Ve sen, sen ne diye kalkıp bu boş binaya tek başına giriyorsun? Bu cesaretini her yerde göstermesen olmaz mı yani? Ya ben gelmeseydim? Sen kendi canını hiç önemsemiyor musun?
Hayır, ben... Önemsemiyorum. Çünkü bu çocukların hayatı için endişeleniyorum.
Ne yani, onlar için ölecek misin?
Evet, öleceğim. Ama çocukların ölmesine izin vermeyeceğim. Çünkü Bihaan Pandey, ben senin gibi değilim. Bu çocukların canının senin için önemi yok.
Thapki, ben de bu çocukları önemsiyorum. Ve benim çocukları sevdiğimi sen de çok iyi biliyorsun.
Yalan söylüyorsun.
Tabii. Hepsini senin için yaptım değil mi? Bu çocukları hiç önemsemeden yaptım. Ben çocukları çok seviyorum.
Hayır, sevmiyorsun. Önemsemiyorsun çünkü eğer önemsemiş olsaydın benim...
Neler oluyor burada?
Ne bu?
Burada neler oldu böyle Bihaan?
Ne oldu Bihaan?
Makanlal. Sana benim ailemden uzak dur dememiş miydim ha? Niye laf dinlemiyorsun? <clears throat>
İyi de bu zavallı çocukların hali ne böyle Bihaan? Neler oluyor burada?
Anne, bütün bunların hepsini Makanlal yapmış. Bu çocukları sakat bırakıp dilendirmek istiyordu.
Aa! Peki siz burayı nasıl buldunuz?
İşte bunun gözü kara cesareti sayesinde onu aramaya gelmiştim.
Yani burada öyle dedikleri gibi hayaletler yok, öyle mi?
Bay Bihaan, bize çok yardımcı oldunuz. Çok uzun zamandır onu arıyorduk.
Size yardım eden ben değildim. Burayı o buldu. Eğer o buraya gelecek cesareti göstermeseydi, onu burada yakalayıp çocukları kurtaramazdık.
Hanımefendi, eğer herkes sizin gibi cesur olsaydı bu toplumda suç diye bir şey kalmazdı.
Ama müfettiş bey, lütfen bu adamın artık çocuklara bulaşmasına izin vermeyin.
İnanın bana, bu dünyada Makanlal'e uzun süre tutabilecek bir hapishane yok.
Hadi git git işine.
Götür şunu.
Pislik seni.
Siz hiç merak etmeyin. Hapisten çıkmasına müsaade etmeyeceğiz. Hadi çocuklar.
Hayır müfettiş bey. Bu çocukları evlerine bizzat biz bırakacağız.
Hanımefendi, bu bizim işimiz. Lütfen merak etmeyin.
Tamam, tamam alın.
Gelin, gelin çocuklar.
Aa, Aditi kızım, sen de git ve Şançe ile Aşvin'e bu çocukları polislerle birlikte evlerine bırakmalarını söyle. Aa, tamam tamam yeter artık, hadi hadi tamam bıktım ben bu piknikten, evimize gidelim Şada. Hadi sen git işini yap, git eşyaları topla, hadi.